Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben SiberM. Bugün sizlerle gelmiş geçmiş en iyi, en tehlikeli 3 hacker araştıracağız. Hadi başlayalım. Robert Tappan Morris dünyanın ilk bilgisayar virüsü olan namı diğer Morris solucanının yaratıcısıdır. Kendi kendine çoğalabilen bu virüs 1988 yılında tam 6000 bilgisayara yayıldı. Belirtmekte fayda var ki o dönemde sadece 50.000 kadar bilgisayarın internet erişimi mevcuttu. Morris yakalandıktan sonra programı internetin ne kadar büyük olduğunu algılayabilmek için yazdığını iddia etti. Tabi bu açıklamayı kimse yemedi. Okuduğu üniversiteden kovulan Morris 3 yıl gözaltı ve 10.000 dolar cezaya çarptırıldı. Böylelikle ilk virüsün yaratıcısı aynı zamanda bilişim suçlarından ceza alan ilk insan oldu. Tüm Hackerların Kralı lakabıyla tanınan Kevin Mitnick ilk bilgisayar korsanlarından ve en meşhurlarındandır. Los Angeles Belediye Otobüslerinin kart sistemini çökerterek herkese hediye kuponlar göndermiş ve ulaşımı herkes için ücretsiz hale getirmiş. Bu sevimli eylemle adını duyuran Kevin Mitnick daha sonra Nokia, Motorola ve birçok dev şirketin sistemlerine sızmayı başarmıştır. Bu gelişmeler üzerine FBI'ın en çok arananlar listesine giren bilgisayar korsanı son olarak Pentagon'un sistemine sızmaktan geri kalmamıştır. 3 yıl FBI'ın en çok arananlar listesinde yer aldıktan sonra 15 Şubat 1995'te yakalanmıştır. Cezası 5 yıl hapis ve 8 yıl bilgisayarlara dokunmamak olmuştur. 1994 yılında Pentagon'un veri tabanına haftalar süren saldırılar yapmışlardır ve bazı savaş simülasyonlarını ele geçirmeyi başarmışlardı. Bununla yetinmeyip Amerikan ajanları arasındaki mesajları ele geçiren korsanlar bunları Kuzey Kore'ye satmışlardır. Bu gelişmeler o dönem iki devleti savaşın eşiğine getirmiştir. Korsanların akıbeti ise belirsizliğini korumaktadır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlara sormak istediğiniz hackerlarla ilgili şeyler varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenin arkadaşlar ve takipte kalın.